Küçücük köpeklerin neden evde en büyük sesi çıkardığını hiç merak ettiniz mi? Küçük ırklar boyutları gereği çevredeki uyaranlara karşı çok daha tetikte yaşar. Küçük beden beyin tarafından daha savunmasızım şeklinde algılanır. Bu yüzden en küçük ses, gölge veya hareket bile onlarda güçlü bir uyarı tepkisine dönüşür. Birçok küçük ırk tarihsel olarak erken uyarı yapması için yetiştirildi. Görevleri tehlikeyi durdurmak değil, haber vermekti. Bugün duyduğumuz o sık havlamalar aslında bu genetik mirasın modern halidir. Bir diğer neden küçük ırkların sahipleriyle kurduğu aşırı yakın temaslı ev düzeni. Evde daha çok uyaran duyarlar, daha fazla gözlem yaparlar ve bu durum tetikte olma halini arttırır. Enerji yönetimi de önemli. Büyük ırklar dışarıda daha uzun yürüyüşlerle rahatlar, küçük ırklar ise çoğunlukla ev içinde enerji biriktirir. Bu da dış seslere karşı bir anda patlayan havlama davranışını tetikler. Havlamayı artıran unsurlardan biri de farkında olmadan yapılan yanlış pekiştirmelerdir. Havlayınca kucağa almak, susması için ödül vermek, pencere önünde gözetleme davranışına izin vermek. Tüm bunlar havlamayı güçlendirir. Peki sizin küçük ırk köpeğiniz en çok neye havlıyor? Yorumlara yazın. En sık nedenleri birlikte inceleyelim.